Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi sahbihi ecmaîn. Kütüb-i Sitte hadis-i şeriflerine devam ediyoruz muhterem kardeşlerim. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmaktadır. İzâ eslemel abdu fe hasune islamuhu keteballahu lehu kullu hasenetin kâne ezlefeha ve muhayyete anhu kullu seyyiyetin kâne ezlefeha ve kâne ba'de zâlikel kısas kullu hasenetin bi'aşri misaliha ila seb'imiyeti zi'fin ve seyyiyetu bimisliha illa en yetecavezeha Allahu anha. Bir kul İslam'a girer, gayrimüslim, Yahudi, Hristiyan veya müşrik ne olursa olsun İslam'a girerse, bunda da samimi olursa daha önce yaptığı bütün hayırları Allah lehine yazar. Duydunuz mu kıymetli kardeşlerim? Bir kişi 20 sene, 30 sene, 40 sene işte gayrimüslim olarak yaşarsa sonra kelime-i şahidayeti buluyor, Müslüman oluyor, İslam'la müşerref oluyor, şerefleniyor ve İslamiyet'i de güzel yaşarsa, hakkını ve müstahakını verirse Allahu Teala daha önceden yapmış olduğu o kişinin hayır işte birine iyilik yapmıştır, birine bir su vermiştir, birine bir yardımcı olmuştur, maddi manevi birine bir destek olmuştur. Allahu Teala o kişinin hayırlarını gayrimüslimken yapmış olduğu hayırları Müslüman olduğu zaman da gene o kişinin amel defterine işliyor kıymetli. Onun kişinin lehine yazıyor. İşlemiş olduğu bütün şerleri de affediyor. Müslüman olduktan sonra önceki yapmış olduğu şerleri siliyor. Yapmış olduğu hayırlı amelleri ona sevap, yani hayırları da Allahu Teala haptetmiyor. Onları iptal etmiyor. Onları hasfetmiyor. Onları gene o kişinin amel defterine yazıyor. Müslüman olduktan sonra yaptıkları da şu şekilde muamele görür. Yaptığı her hayır için en az 10 misli, en azdan yani en az 10 mislinden 700 misline kadar. Kişi ne kadar takva sahip olursa, ne kadar Allah'a itaat ederse, haramlardan o kadar kaçarsa yapmış olduğu hayırlara Allahu Teala o kadar fazla mükafat veriyor. 10 misliden 700 misline kadar o kişiye amel defterine sevap yazar. İşlediği her bir şer için de Allah affetmediği takdirde sadece amel defterine tövbe ederse zaten ettâib mine kemen lâ denbele, tövbe eden hiç günah işlememiş gibidir. Tövbe ederse Allahu Teala onu siler. Eğer tövbe etmezse amel defterine sadece yapmış olduğu bir tane Eksi bir tane çizgi çekiliyor. Bir. Yani yapmış olduğu şerlere 10 misli günah verilmiyor kıymetli Müslümanlar. Fakat şunu da unutmayalım. Ramazan-ı Şerif'te eğer ki kul Ramazan-ı Şerif'te akıllı durmazsa, haramlar işlerse, işte her kim Ramazan-ı Şerif'te zina eder, hırsızlık eder, başkasının malını gasp eder veya sarhoşluk verici bir şey içerse, Allah ve melekleri o kişiye bir yıl boyunca lanet yağdırırlar. Ramazan-ı Şerif, tabi o istisna. O Ramazan-ı Şerif ay istisna. Bu hadis-i şerif Buhari Şerif'te geçiyor kıymetli Müslümanlar. Onun için dikkat, pür dikkat, pür dikkat. Yani Müslüman oldukta, yani Müslüman kişilerin de mesela namaz kılmadığımız takdirde de amellerimiz men tereke salâtı ra'se fakat habide amel, ikindi namazını terk eden amelleri iptal olur diye böyle hadis-i şerifler de var. Onun için amellerimizi iptal ettirmeyelim. Ağzımızdan çıkan kelimelere dikkat edelim. Elfazı küfür dersi vardır. İşte hangi söz haşa, adam konuşurken haşa Allah, işte yukarıda Allah var haşa. Yani o tür kelimeler, Allah şuradadır, buradadır. <clears throat> Haşa, işte internette Allah'ın ayetini işte bakara makara. Haşa ve kella, bu tür sözler insanı ipe götürür kıymetli Müslümanlar. Onun için ağzımızdan çıkan sözlere dikkat edeceğiz. Resulullah Efendimiz öyle buyuruyor. İnsan diyor bir söz söyler. O sözde de yani nasıl bir söz söylediğini dikkat etmez. Fakat o söz onu cehennemin dibine 70 sene yuvarlamıştır da o kendisinden onun haberi bile yoktur yani. Öldüğü an o cehennemin dibine 70 sene gider o sözde. Onun için ağzımızdan çıkan kelimelere dikkat edelim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.